Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Quest Hunter'ın üçüncü bölümünü oynayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, en son videomuzda birçok özellik açmıştık. Bayağı ölmüştük. Hatırladığınız gibi. Birazcık komik ve eğlenceli bir video olmuştu. Bir saniye, hemen şuradan bir sesi kısacağım. Şu şekilde iyi. Dediğim gibi arkadaşlar, bir önceki bölümde birçok kez ölmüştük. Ama yine de iyiydik. Ve evet, level falan atladık. Level atlamadık aslında. Yanlışlıkla özel güç kullandım. Şimdi bir gidelim. Gidemedik. Şimdi gidelim. Hayır, ben özellik kullanmayacağım da. Gidemiyoruz. Şimdi gittik. Ve dördüncü bölüme kadar açmışız arkadaşlar. Şu şekilde hemen oraya da gidelim. Evet, geldik. Burada pek fazla şey yoktur herhalde. Sandık. Çünkü gösterilende de öyleydi. Ve bunun yanına geldik. Adam direkt sakal. Evet. Konuştuk. Ne dedi hiçbir şey anlamadım. Hammer falan diyor. Hammer. Şunları bir açalım. Pek bir şey çıkacağını ummuyordum zaten. Bu arada canım da bayağı azmış. Onu da yeni fark ettim.
Şu garip yaratıklarda bayağı hasar veriyor herhalde. Evet. Hepsini öldürdük arkadaşlar diyecektim. Burayı yakarsak gitmek zorunda kalırlar. Ve burada bir mağara var. Pek zararlı bir mağaraya benzemiyor. Yani o taş ya da kaya adamdan daha iyi. Orada parıldayan bir şeyler daha var. <coughs> Bu kaya adam mı? Ya oğlum gidin ya. Gidin dedik gittiler öteki dünyaya. <laughs> Level üç yüz şu anda arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Burada bir meşale var. Yakmaya. Evet, şunları da hemen kırdı. Bir tane daha meşale buldum. Şurada bir şey var herhalde. Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. <coughs> Şimdi aşağı doğru inelim. Gene geldi başımın belası. Burayı da yakmışız diyecektim. Başka bir adam gelmiş. Olsun, sonuçta yanık. Hemen şurayı da kıralım arkadaşlar. Buradan da mücevher çıktı. Adamla V S atıyoruz, neden bilmiyorum. Ve adamdan birçok şey çıktı. İşte hamur. Şeysi işte. Şunu bir kuşanalım. Bunu at artık. Şuradan gidelim. Bunu da açtık. İki coins çıktı. Çok güzel. Şuradan hemen bir tane büyü şeysi açacağım. Burası değildi pardon. Evet, canımızı fulledi.
Şunları da kıralım. Evet, herhalde bu mağara bitti. Hemen şu adama götürelim şeysini. Bunlar gene birikmişler. Hepsini hallederiz sonra. Hatta şimdi. O meşale yakma şeysi, kibriti. <clears throat> Ölüm bücürler. Getirdik büyük reisi. Reis. Levelde atladık. İkisini birden öldürdük arkadaşlar. Dalmışım oyuna. Hiç konuşamadım. <coughs> O yüzden özür dilerim. Ve gene şu garip yaratık. Aa, level atladık arkadaşlar. Şunları daha geliştiremiyoruz. Onlar için daha yüksek bir levelimizin olması lazım. Ben tüm yatırımı hasar için yaptım. Şöyle yeniden dönelim. Burada tamamlanan bir sürü şey var. Yanlışlıkla da ulti. <laughs> Orada şey bitkisinden var. E, can fulleyen bitkisi. Geldik bu adamın yanına. E, kamp bura. Neyse gidelim bir. Haydi kampa. Herhalde şu üstteki yere gideceğiz. Dungeon.
Ha, kamp burasıymış. Dön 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 dön. Biz bu adamı öldürmedik mi? Kardeşini öldürmüşüz. Bir öğrendim var ya hepimizi. Birazcık paramızı biriktirsek e, Old Melhat alabiliriz de. <coughs> Bence hiç uğraşmaya gerek yok. Aa, gelmiş buraya da. Tava falan var. Şöyle bakıyorum. Güzel bir şey yok zaten. Tavada iyi değil. Keşke bizim de kılıcımız olsa. Satabiliyormuşuz. Hmm. Bomba burada elli altıya satıyoruz. yüze alıyoruz. Ne kadar iyi. İyi ne? Mükemmel. Şunlardan satalım hiçbir şey. Oha, bayağı para yaptık. üç yüz elli diyor. üç yüz elli için ne verebiliriz? Her şey çok ucuz. Ucuz. Şöyle bir üç yüz kırk ol. on şey içinde bir tane. Altın satmayacağım ya da. Bir tane element de satmayacağım. Aman. Şunların hepsini sat. Şimdi ilk işimiz ağaç kırmak olacak. Sonrasında da taş. Hem taş hem ağaç.
Bize çok yardımcı olacaktır. Şunları da hemen kıralım. Buradaki dolandırıcı da ikide bir şey geliyor ya. O mağaraya tövbe ettim, ben bir daha girmem. Tabi gelişmedikten sonra girmem. Bence bu şuranın. <coughs> Bunu bir götürelim, deneyelim. Hem şey kasarken ee, odun ve taş, bunu da halledelim. Şöyle yapsak. Acaba olur mu? Aa, oldu. Oldu arkadaşlar. Hemen şunu açalım. Tıt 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 tıt. Çok güzel. Hem para hem altın. Hem de taş. Hem de odun. Aa! Nereden çıktı? Al sana. Ölmeyeceğiz. Aa, nasıl öldük? İlk ölüşümüzdü. Başka ölmeyeceğim. Göreceğin, ah, göreceğiniz lan. Sizi burada koymam ben. Sen o çok kolay ölüyor da. Bu da ikinci ölüşümüz oldu. Ne yapalım? Hemen şu adama gidelim de. Ondan bir bizim para hemen gitmiş. İlk ölüşümüz de gitmiş.
Ne satsam? Diamond yüz otuz ediyor. Her şeyimiz gitmiş. Hemen onlardan geri alalım. Geri alalım. Niye bunlar boşa gidiyor ki ya? Gel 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 gel. Nasıl lan, etkilenmiyor musun sen? Al o zaman, bundan da etkilenme. Şimdi şunu çağıralım. Gel. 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 Hı. Gelmiyor ki. At mı düştün orada kalmaya? Evet, paramızı geri aldık. Dur kurtarayım seni. Goblin'le de V S atmadık demeyiz. Her bastığımızda yeniden alıyoruz. Şu sandığı da açalım. Burada da videoyu bitirelim artık. Nasıl kurtulabiliriz bilmiyorum. yedi tane de üstte bir taş birikintisi var bizim. Al şunu. Aa. Yes! İşte. Şimdi öldürdük onu. Bu ya ya hayır. Heh, ölmedim. Öleceğim sandım. Bir tane de böyle iksir aldık. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Like atıp beğenmeyi <clears throat> unutmayın. Abone olursanız bize çok güzel, çok büyük destek olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.